Arkadaşlar merhaba. Evet, silahımızdan bahsetmek istiyorum da e, bazı arkadaşlar kısa video olduğunu söylemişti. Bazıları da uzun olsun video çekimi, e, bir de anlatır mısın demişti de. E, bir konu daha var işte silahın kusurlarıyla alakalı. Onlardan da bahsetmek istiyorum size. Şimdi öncelikle silahımdan çok memnunum. Yani bazı işte e, yorumlarda da yazdığım gibi kusurları olsa da ama çalış, çalışmasına etken değil yani. Sonuçta silah çalışıyor ama işte beni e, rahatsız ediyor işte bu konular. Şimdi bununla ilgili işte bir e, size sökeceğim silahı. Şimdi şuradaki izi, önce kusurlarından bahsedeceğim size. Şimdi şuradaki siyah bir iz var. Ee, ışıktan da görüyorsunuzdur. Bu e, horozun tam e, şu yüzeye temas etmemesinden kaynaklanan bir sorun. Onu da şöyle göstereyim size. Ee, şu ışıkta da göstermeye çalışacağım ama yani horozun ha, e, şu tarafı eğik olduğundan dolayı e, şu gösterdiğim yerdeki sürtmeyi yapıyor. Yani e, horoz şu e, yerdeki temasını tam yapmıyor. Yani eğik olduğu için bir tarafı sürtüyor. Bu da zamanla e, horozun e, bir tarafını yer. Yani sonuçta bir hata yani. Bu hatayı da e, çok defa fabrikaya söylesem de bir sefer horoz değişti ama yine de aynı problemi yaptı. E, demek istediğim sıkıntı şurayla alakalı herhalde ki hani şu horoz eğik eğik durduğu için mekanizmanın altındaki sürgü yerini tam şey yapmıyor. E, kapatıp sürgü tam temas etmiyor yani. O da beni rahatsız ediyor. Yani bu kimini rahatsız eder, kimini rahatsız etmez ama beni rahatsız ediyor yani.
Onun dışında bir sıkıntı daha var beni rahatsız eden. Şu. Horozun girdiği yer. Ee, şu kalınlıkla şuradaki kalınlık bir değil. Hatta bir saniye. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bakın. Şu kalınlık, lan bu kalınlık bir değil. Bunu da görüştüm. İşte bu üretimde bir milimlik hatalardan dolayı olduğu söyleniyor. İşte e, atışta bir sıkıntı olduğunu mu söylüyorlar? Yani atışta sıkıntı yok ama beni rahatsız ediyor. Tekrar göstereyim. Şu. Şu kalınlıkla şu kalınlık bir değil. Normalde bunun e, tam olması lazım yani. Ben, bu da beni rahatsız ediyor. Yani görüyorsunuz. Bir diğeri <clears throat> eğer ki bulabilirsem, burada da göstermeye çalışacağım ama bu benim silahımdan çıkan çekirdek. Şimdi bu yivlerin, yani namlunun e, yivleri tam şekilde e, hepsi eşit. Mesela kanal diyeyim size daha iyi anlatmak için. Şurada odaklarsa, yani iz, iz diyeyim. Ee, hepsi aynı eşit izi yapmıyor. <clears throat> Mesela yivin bir tanesi çok az sürtmüş çekirdeğe. Bazısı çok sürtmüş. Yani bunda bir dengesizlik var. Herhalde bu da e, yivden kaynaklanan bir sıkıntı diye düşünüyorum. Şimdi bu çekirdek bayağıdır çantada duruyordu. Yani şu izlerin yiv şuradaki galiba. Yani tam iz bırakmıyor. Diğer setlerinde daha çok izi var. Yani şu şekildeki yani e, yiv setinin ezmesi diyeyim buna ben.
Tam bu da eşit değil. Bu da beni rahatsız ediyor. Onun dışında benim bana denk gelen ya da benim fark ettiğim bir şey yok. Ha, silah çalışıyor mu? Allah için çalışıyor yani. Bugüne kadar bir herhangi bir sıkıntı yapmadı. Ee, hedefi de iyi. Çeliğin kalitesi on numara. Yani bunun dışında beni rahatsız eden bir şey yok. Yani bu üç tane sıkıntı. İşte ee, bir şu kalınlık dediğim gibi. İkincisi şunu şu şekilde de gösterebilirim aslında size. Yani şu horozun sağ tarafı sürtüyor çoğunlukla. O da deminki gösterdiğim yerde e, iz yapıyor. Yani bunun şu mekanizmanın, yani ben <clears throat> teknisyen falan ya da işte ne bileyim e, bilir kişi falan değilim yani. Ben gözlemlediğim kullanıcı olarak bunun buraya tam böyle temas etmesi gerekirken e, horozun sadece sağ kısmı temas ediyor. Zaten şuradaki parlaklığından anlarsınız. Şurası hiç değmemiş. Sağ taraf daha çok değmiş. E bu da zamanla mekanizmanın çalışmasıyla şu hareketi yaptıktan sonra e, orayı yiyecek. Sonra da sıkıntı işte. Eğrildi, büyüdüldü. Bu da beni rahatsız ediyor. Vallahi alın derseniz e, alacaksınız. <clears throat> İki çeşit modeli var. Bir bu stainless steel dedikleri, bir de şey e, titanyum kaplama olanı. Ben memnunum. Bunun dışında yani pek de söyleyeceğim bir şey yok. Kullanıcı olarak fikirlerimi <clears throat> söylemek istedim. Deneyimlerim de işte bunlar. Bu kadar. Yani size bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Teşekkür ediyorum.